Evet arkadaşlar, bugün Kar Vadisi'ndeki Super Bear Adventure Kar Vadisi'ndeki tüm ayıları ve çıkartmaları göstereceğim. Hemen gidelim. Evet, geldik. Şimdi şu evde bir altın isteyen ayı var. Bunu alabilirsiniz toplayıp. Evet, burada bir tane çıkartmamız var. Burada böyle yapınca geliyor. Evet, ilk çıkartmamızı bulduk. Güzel. Şimdi ikinci çıkartmamıza geçelim. O da şuradan geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Gelin gelin. Ya, yok, burada değildi, pardon. Hı, geldiniz. Diğer çıkartmamız da burada. İkinci çıkartmamız. Ve üçüncü, yani son çıkartmamız. Neyse, şuradan çıkayım. Geldiniz, geldiniz, geldiniz. Hop, şurada. Şöyle yapın. Ah, dur. Buradaydı. Evet, diğer çıkartmamız da burada. Dın dın dın. Şimdi ikinci ayımıza geçelim. Hop, gelin. Gelin, burada bir anahtar var. Alın bu anahtarı. Gelin.
Hop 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 hop. Gelin buradan. Evet, ikinci ayımız burada. Üçüncü ayımız. Hop, siz bu basamakların üstünden geçin. Yani yapamam diyorsanız bu basamakların üstünden geçin. Karın içinde canavarlar var çünkü. Ha, yapamam diyorsanız basamaklardan geçin. Hop. Bu kaçıncı ayımızdı? Üçüncüydü. Şimdi dörde geçelim. Hop. Gelin gelin. Burada bir tane anahtar var, aldı. Hı. Gelin. Hop. Burada. Evet, dördüncü ayımızdı bu. Gelin. Hop buraya. Hop buraya. Sonra da buraya. Hop hop. Evet. Diğer ayımız burada. 4 müydü, 5 miydi? 1 orada. 2 burada. 3. Bu 5'ti, 5. Evet, 6. ayımız. Ya burayı ben de pek yapamıyorum. O yüzden siz YouTube'dan bakıp yapabilirsiniz. 6. ayıydı bu. Sonracığıma başka. Ha, bir de şu üstte vardı. Hemen gideyim oraya. Hop hop. Gelin buraya. Hop. Gelin. Hop.
Hop. 7. ve 8. yani son ayımıza gelelim. De ha şurada. Buraya gelmek için 3 tane ayı kurtarmanız gerekiyor. Bu videodan veya başka videolardan bakıp toplayabilirsiniz. Evet. Burada koca ayağın ini var. Burada yazıyor zaten. Hop gelin. Koca ayak bu. Hop. Zıplayın. Hop. Gidiyormuş gibi yapın, sonra gelin. Ha, benim yaptıklarımı yapın yani. Hop. Güzel. Bu yoruldu, buna vurun. Bakın şimdi 3 canla bitireceğim. Ben bu işin prosuyum ya. Aga be, 2 can. Son anda 2 can ya. Evet, buradan da ağacın arkasından mor kardeşimiz bakıyor. Baron'un. Chica da burada şaşırıyor biraz. Ve evet. Evet. Daha fazla bu tarz içeriklerde video atmamı istiyorsanız kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.